Arkadaşlar selam. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta ölmenin 30 yolunu deneyeceğiz. Bakalım ilk bölümde ne çıkacak? Sandıkta 5 tane demir bloğu, 5 merdiven, demir kazma, balta çıktı. Birazcık basit oldu sanki. Bunu böyle yaparım. 3. O boyumuz yetmedi. Hop. 5 yaptım. Bunları da buraya koydum. Atlarım böyle. Hop 1, 2, 3. Tam atlayamadım. 4, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar sonunda ölmeyi başarabildim. Şimdi ikinci bölüme geçtim. Bakın sırada ne varmış bakalım bir. Su kovası, demir bloğu, demir kazma. Yine atlayabilirim. Ama galiba su kovasını da kullanmam gerekiyor. O zaman şöyle yaparım. Bunu da koydum. Ben ölmeye gittim. Bye. Canımız gitmeye başladı şimdiden. Ölüyoruz. İkinci bölümde tamamlanıyor. Arkadaşlar ikinci bölümünü de başarıyla geçtiğimize göre üçüncü parta gelebildik. Şuna bir tıklayalım. Kutu var mı? Bu ne burada? Bunun üstüne gelelim. Ne olacak şimdi burada böyle? Aa, buldum. Bir saniye şöyle de deneyelim. Bu basamaklara, plakalara basmadan aşağıya kadar atlamam gerekiyor. Bakın şurada bir tane boşluk var. Oradan atlasam yerin dibine kadar gidiyor mu? Arkadaşlar, şuradan sola kaymam gerekiyor. Arkadaşlar atlıyorum. 1, 2, 3, hadi. Hop. Ne oldu? Ölmedim. Bir daha. 3, 2, atladım. Arkadaşlar istesem de ölemiyorum ya. Durmadan çarpıyorum basamaklara. Hadi hadi hadi. Vallahi atladım. Ölüyorum. Arkadaşlar üçüncüyü de başarıyla bitirdik. Sıra dördüncü parkurumuzda var. Şimdi bakalım 4'te nasıl ölmeyi deneyeceğiz. Bu ne? Bakalım buna basınca ne oluyor? Aa, çok iyi. Aa, buldum. Ama ona nasıl yetişeceğiz bir daha? Lan ters döndü her şey. Ne yapacağım? Arkadaşlar 4. bölümde haritada hata olduğu için bitiremedim. Ama direkt 5'e geçtim. 4'ü de başarılı sayıyorum. Gene sandığı açalım bakalım. Ne çıktı bundan? Bunlar neden? Şimdi okumuz var. Fırlatıcı var. Kızıltaş yenileyici. Kızıltaş bloğu.
Arkadaşlar buldum. Şimdi bir tane koyunca atıyor. Bunu kırdığımız zaman bir tane daha koyacağım, bir ok daha. Böyle böyle öleceğiz. Böylelikle bu bölümü de başarıyla tamamlamış oldum. Hop. Ne oldu, niye atmadı? Tak, bir tane daha. Son okumuz da gelsin ve 6. parta bay öldüm. Arkadaşlar bu sefer farklı bir biyomun içinde, cam fanusun içinde 6. bölüme geldim. Başarıyla çok güzel gidiyoruz. Bakalım burada bizden ne isteyecek? Nedir taşı? Ateş topu. Ne yapacağım? Bunu buraya koyup bunu fırlatsam. Tamam. <laughs> Gayet basitti bu. En kolaylarından birisi buydu. 7.'de görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar 7. bölüme geldim. Gitgide zorlaşıyor. Burada bir tane ağaç var. Buradan demir balta çıktı. Ne yapacağım? Ağacın üstüne... Yo. Bunda da aynı şeyi yapıp... Bu ne çıktı? Ne oldu? Patlayacak mı bu? <gasps> Arkadaşlar hiç beklenmedik şekilde öldüm. Arkadaşlar yine geçtim bölümü. 8. bölüme geldim. Bayağı bir kolay ilerliyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Bakalım 8. bölümde bizden ne isteyecek? Açalım. Örs taşı, demir bloğu, demir kazma. He. He, buldum. Bunu da buldum. Bakın şimdi tek tek yukarı çıkıyorsunuz, tamam mı? Bak şimdi hop. Aşağı atlasam yine ölürüm de oyunun kuralına göre oynamak lazım. Bakın şimdi örsü bırakacağım, kafama düşüreceğim bunu. 1, 2, 3, ben ölmeye gidiyorum. Pat. Kır kır bunu hemen. 2-3 defa bayağı bir atmamız lazım bunu. Pat. Bu bayağı canımı acıttı bak. İşte bununla bayağı bir etki aldım. Vur pat. 1,5 kalbim. Tam bunu da yaptık galiba. 8. bölümde de öldüm. 9. bölüme hepinize tekrardan selam. Daha demin kafamıza örs düşürdük, demir attık, beynimiz yarıldı, öldük ama sonuç olarak geçtim bölümü. Yatak var burada, başka da bir şey yok. Aç bakalım. Burada da demir bloğu, demir kazma. Ne yapacağım ben? Demirle yatağı ne yapayım ki? Başka hiçbir şey yok. Night diyor. Yani geceyle gündüze çevirebiliyorum ben bunu. Kendimi baga mı sokacağım acaba? Bir yatalım, deneyelim. Olmazsa başka bir çaresine bakacağız. Ne oldu lan? Jump diyor. Bu kadar kolay mı? Aşağı mı atlayacağız? Arkadaşlar ölmeye gidiyorum. Pat. Kendimizi aşağı boşluğa bıraktıktan sonra 10. bölümü denemeye tekrardan geldim. Şuna tıklayayım bakayım, burada bir şey var mı? Burada yine bir şey yok. Ne istiyor? Ya gündüz olsa daha iyiydi ya. Neyse. Obsidyen diyor. Elmas kazma, çakmak taşı. Ne yapacağım lan ben bunu? Nether'a mı gideceğim?
Galiba Nether'a götürecek bizi. Nether'a gideriz biz de. Hiç sorun değil. Gel bakalım. Hop. Seni de kapattık mı? Hop, çakmak taşı. Arkadaşlar beni Nether'a götürecek. Nether'da öleceğim herhalde. Deneyelim. Hop. Görüşürüz. Geliyorum Nether'a gidip. Arkadaşlar şaka maka cidden Nether'a geldim. Aşağı atlasam bile ölürüm zaten. Hop. Ölmedim. Lava girsem iyice zorlaşıyor galiba. Lav da etki etmiyor. Lan neye öleceğim ben? Bak böyle hayvan gibi kazarsam hemen çıkarım valla. Şuna baksanıza. Sanki game modda gibi değil miyim? Hop. Tamam, çıktım yukarı. Bir tane canavar bulmam lazım beni öldürmesi için. Baksanıza canım hiçbir şekilde gitmiyor ya. Alo Gast, burada mısın? Sen nesin ya? Ne bu böyle? Ha, Creeper. Patla patla patla. Tamam, bunu da başarıyla yaptık. <laughs> Öldüm. Arkadaşlar 11. bölümden tekrardan devam ediyoruz. Sizi End portalının içinden karşılıyorum. Bakalım bu bölümde ne olacak? Bizi End'e gönderecek herhalde. Burada End portalı yapmışlar. Baksanıza kırılmıyor da. Hop. Bakalım kutuyu açalım, ne varmış? Hop. Ender incisi, demir kazma, alas çubuğu. Kazmayı ne yapacağım ki? Bunlar kırılmıyor. Ender incisi, alas çubuğu var. Arkadaşlar bizi End'e yolluyor galiba. Bakın şimdi bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaparsak Ender gözü geliyor 12 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın End portalı açıldı. 3'ten geriye sayalım. 3, 2, 1, bye. Arkadaşlar bizi End'e yolladı. Ejderhaya geldik. Şöyle kıralım ve kendim... Neredeyim ben? Kendimi nasıl öldürteceğim? Boşluk var burada bir tane. Boşluğa mı atacağız? Bakalım. Direncimiz var ama. Bir deneyelim. Hadi bay. Öldüm. End portalından kendimizi aşağı bıraktıktan sonra tam tamına 12'ye kadar geldik ve çok yoruldum. Ölüp ölüp diriliyorum. Vallahi yoruldum ya. Bakalım burada kendimizi nasıl öldürebiliriz? Sonsuzluk var. Ya bunu da anlamayan ne bileyim. Hop hop, kendimizi ok atacağız arkadaşlar. Atamıyorum. 1. Vallahi tavana saplandı. 2. Bu da tavana saplandı. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı hop, ok yakalama yarışı. Köpek gibi yakalıyoruz valla. Hop, bu da batsın.
Tamam, bunu da bulduk. Bunda da ölüyoruz arkadaşlar. Bakın az kaldı.
Gel gel gel, hop. Bakın bunu yakalayacağız. Koş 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 koş. Yapamadım. Koş. Bunu da yapamadım. Koş koş. Tamam, öldüm. Arkadaşlar kendimizi oklarla öldürdüğümüze göre tam tamına 13. bölüme gelmiş olduk. Açalım bakalım sandığımız 13. bölümde ne çıkacak.
Su, açlık açlık. Aç kalarak mı öleceğiz cidden ya? Hop. Zehirlendim. Bekleyelim böyle, aç aç ölmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane daha içelim. Hadi. Tamam. Yarım kalbimiz şimdiden gitti bile. Geriye kaldı bilmem 2, 3, 6, 9 kalp. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir kalbimiz kaldı. 14. bölüme geçme, yarım kalp. 1, 2, 3 ve öldüm. Arkadaşlar şimdi hız kesmeden 14. bölümümden devam edip kutumu açıyorum. Bu ne la? Direncimiz var mı? Yok. Şöyle mi öleceğiz? Bakalım. Ya bu kadar da kolay yapılmaz ki. Vur bir tane daha, pat pat, öldüm. Hadi 15'e. Arkadaşlar kendimizi uçurduk. Endincisine attık, öldük. Ve sıra bakalım 15'te bizi ne sürpriz bekliyor. Bu ne? Zayıflık, madenci yorgunluğu. Bunların hepsini içeyim mi yani? Zehir var. Bir saniye. Zehir bizi öldürmez mi? Yanlış mı gördüm? Aa, burada. Hop. Bunu içsem yeterli olmaz mı? Olur. Tamam, başka. Bunlar bir işime yaramaz. 150 saldırı hızı, hız. Açlık. Yo, bu yetiyor galiba. Öleceğim gibi. Bir de açlık içtik. Tamam, başka ne kaldı? Zıplama desteği de içip kendimizi yukarıdan aşağı bırakırız. Yok. Bu fazla zıplatmıyor galiba. Bekleyeceğiz. Yine zehirlenerek öleceğiz galiba. Bakalım ne olacak. Açlığımız da bitmeye başladı ve son yarım kalbimiz var. Sonrasında tekrardan öldük galiba. <laughs> Arkadaşlar ölemedik. Başka anında hasar içelim bir tane. Hop. Tamam, şimdi öldük. Keşke daha erken görseydik. Ve 15. bölümde de öldüm. Arkadaşlar videonun sonuna şu anda gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz videoya yorum atmayı, kanala abone olup bir de like atarsanız çok iyi olmaz mı? 1000 abone yapalım hadi beni. 1000 aboneye çok az kaldı. 15 bölümünü yaptık. 15 bölüm kaldı. Çok beğenilirse ikinci videosu da gelecek. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hadi hepinize bay bay. Like attığınızı biliyorum. Unutmayın.